Yönetim katından merhaba. Bugün Otomotiv Distribütörleri Derneği Başkanı Mustafa Bayraktar'ı ağırlıyoruz. Kendisi bizimle birlikte efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi biz e, enflasyon raporu yayını yapıyoruz sabahtan beri. Merkez Bankası Başkanı'nın önemli açıklamaları vardı. Piyasaya yansımasına baktığımızda dolarda bir miktar e, artış olarak e, görüyoruz. T L değer kaybetti çünkü faiz koridorunu iki aya yeni araç devreye girince daraltabilir şeklinde okudu e, piyasa. E, Otomotivciler ne bekliyor Merkez Bankası'ndan? Hem faiz hem kura yönelik beklentileriniz neler? Son açıklamaları ve verilen tepkiyi nasıl buldunuz?
Evet, bizim sektörümüzün en önemli e, itici gücü fiyat istikrarından geliyor. Merkez Bankası Başkanımızın önümüzdeki uzun dönemde yüzde beş buçukluk bir enflasyon öngörüsü, tabii ki bunun altında olsa biraz daha iyi ama bizi birazcık umutlandırıyor. Sektörümüze fiyat istikrarıyla beraber kalıcı ve sürdürülebilir büyümenin geleceğini düşünüyoruz.
Evet, sizin faiz olsun, kur olsun iki bin on iki için Otomotiv Distribütörleri Derneği olarak beklentiniz ne? iki bin on üç için ne, ne istiyor otomotivciler?
Bu senenin başında aşağı yukarı sektördeki bütün oyuncular e, kurun sabit olacağını öngördü. Fakat geldiğimiz noktada Avrupa bölgesinde istikrarın bozulmasıyla beraber kurun özellikle euro para cinsinden biraz daha aşağıda gittiğini görüyoruz ki e, bu da girdilerin biraz daha azalmasına, e, fakat otomotiv sektöründe imalat yapan sanayicilerin girdilerinin büyük çoğunluğu dolar cinsinden olduğu için girdilerin biraz daha dolar cinsinden pahalandığını gösteriyor ki e, herhalde Avrupa bölgesindeki oyunculara biraz daha rekabet açısından bir kayma olacaktır. Avrupa, e, affedersiniz, dolar veya yen cinsinden üretim yapan üreticiler için.
Şimdi biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde, evvelsi gün I S O beş yüz rakamları açıklandı ve burada Türkiye'nin ilk beş yüz sanayicisinin bilançolarını kur, kur maliyetinin vurduğunu gördük. Kur ve faiz tarafındaki maliyet artışı karlardaki büyümenin Türkiye ekonomisindeki büyüme kadar olmadığını kanıtladı. Otomotivciler nasıl etkilendi efendim?
E, zannedersem aynı başlıkta da en büyük büyüme iki bin on iki yılında yapılacak deniyordu.
Evet. Bu iki bin on bire ilişkin
iki bin on, iki bin on birde ama benzer haberde de iki bin on ikide büyüyecek deniyordu ama e, ben aynı görüşte değilim.
iki bin on ikiye ne yol tuttu? Hı hı.
Evet, döviz cinsinden girdiler biraz azalacağı için e, borçların yeniden değerlemeleri biraz aşağı ineceği için kar yüksek gibi görünmekle beraber e, görüyoruz ki üretimimiz ilk altı ay içerisinde yüzde dokuz nokta yedi Türkiye'de azaldı.
Hı hı.
Toplam pazar yüzde on dokuz aşağıda gidiyor altı aylık rakamlarda. Dolayısıyla geçen seneki pazar büyüklüğünü e, Daralan pazarla beraber üreticiler ve dağıtıcılar ve hatta bayiler üzerindeki kar baskısından dolayı karların da biraz daha aşağıya doğru gideceğini tahmin ediyoruz ki e, bu haberde bahsedilen büyümeyi o oranda yaşayacağımızı çok tahmin etmiyorum ben.
Yani finansman tarafındaki finansman maliyetlerinin düzelmesi kar tarafına beklenilen kadar yansımayacak mı diyorsunuz? Çünkü talep mi daralacak? O mu beklentiniz?
E, geçtiğimiz senelerde biliyorsunuz artık finansman maliyetleri çok aşağı doğru, yani bu bol para politikasından dolayı finansman maliyetleri zaten geçtiğimiz dört senedir e, reel faizler neredeyse böyle ince zar büyüklüğüne geldi. E, çok fazla değil, özellikle büyük firmalar için. Dolayısıyla e, çok fazla finansman maliyeti karlılığı etkileyeceğini çok düşünmüyorum.
Evet, iki bin on ikiyi konuşmaya devam edelim. Nasıl geçiyor iki bin on iki? Sizin otomotiv sektörü yol haritanız var. Bu iki bin on ikiden de öteye gidiyor aslında. iki bin on iki ve iki bin on altıya kadar talep tahminlerini işlemişsiniz. Biraz bahseder misiniz? Önce iki bin on iki şu ana kadar nasıl geçiyor?
Evet.
Nasıl tamamlamayı umut ediyorsunuz?
Ee, bahsedeyim. altıncı ay sonu itibariyle toplam otomotiv pazarı yüzde on dokuz aşağıda gidiyor. Yani neredeyse yüzde yirmilik bir aşağıda e, seyrediyor.
Hı hı.
E, bu tabii otomotiv sektöründeki talep e, en fazla ekonomik büyümeyle veya gelir artışıyla e, körükleniyor. E, biz bundan üç sene evvel bir çalışma yaptırmıştık. Dedik ki ya bir milyonluk satış rakamına acaba ne zaman erişiriz? Ne zaman bir milyonluk otomotiv pazarı Türkiye'de görülebilir? Ee, bir takım değişkenleri de sabit tutarak, vergi gibi, e, efendim üretim gibi, bunları da sabit tutarak e, bir milyona ne zaman ulaşırız diye bakmıştık. Bunda da önümüze bir takım e, öngörüler çıktı. E, bu çalışmamızı bu sene itibariyle yeniledik ve şunu gördük ki otomobildeki talebi en fazla gelir esnekliği etkiliyor. Bunun yanında da fiyat esnekliği de bunun aşağı yukarı dörtte bir gibi bir seviyesinde e, görünüyor. Bu sene sekiz yüz yirmi beş bin gibi bir toplam pazar öngörüyoruz. Bu da geçen seneye göre aşağı yukarı yüzde beş ila onluk bir azalış olarak göreceğiz. Ee, Türkiye'de e, ekonomik büyüme geçtiğimiz on yıl içerisinde ortalama yüzde beş buçuk olmuş. Bu ileriye doğru devam ederse yaptığımız ekonometrik çalışma şunu gösteriyor. Biz bir milyonluk otomobil piyasasına eğer yüzde beş buçuk her sene büyümeye devam edersek iki bin on dörtte, iki bin on altıda da bir milyon iki yüz binlik bir pazara ulaşırız diye öngörüyoruz.
Evet, burada kritik eşik bir milyon rakamı galiba sizler için, öyle mi?
Evet, bu psikolojik bir rakam. Yani burada bir milyon aslında çok psikolojik bir rakam. Ee, yani yedi haneli yuvarlak bir rakam olduğu için bakıyoruz. Burada asıl önemli olan Türkiye'deki araç sahipliği ve sektörün ileriye dönük gerçek potansiyeli nedir, nasıl büyür? Ee, bunu çalıştık.
Evet, şimdi yönetmenim bu Hotboardları da ekrana getirirse bir milyon rakamına ne zaman e, ulaşmayı hedefliyorsunuz? Tam onun altını çizelim, seyircilerimizin aklında kalsın.
Evet, ee, geçmiş senelerde, geçmiş on senede olduğu gibi Türkiye yüzde beş buçuk seneden seneye büyümeye devam ederse ekonometrik, yarattığımız ekonometrik model diyor ki biz iki bin on dört senesinde ancak bir milyon adede ulaşabiliriz.
Hı hı. Evet.
Ekonomik büyüme bunun aşağısında olursa bunun da aşağısında kalır. Ama burada asıl kritik cevaplanması gereken soru, Türkiye'de otomobil sahipliği tam şu anda nerede? Ee, bin kişiye düşen otomobil adedi dünyada otomobil sahipliğinin bir ölçüsü.
Evet, çok gerisindeyiz.
Ee, e, şu anda dünya ortalamasının birazcık aşağısındayız ama Türkiye dünyadaki en büyük on altıncı ekonomi. Dolayısıyla burada bir dengesizlik olduğu gayet bariz ve açık ortada. Ee, bunun da sebebi şu, alınırken ödenen yüksek vergiler ve otomobil fiyatlar yüksek.
Evet, fiyatlar çok yüksek.
Ee, dolayısıyla e, otomobil kullanırken ödenen vergiler, motorlu taşıtlar vergisi araç eskidikçe aşağı doğru gidiyor. Dolayısıyla tüketicinin elinde eskiyen araçları hurdaya çıkarmak için bir motiv yok.
Evet, şimdi iki bin on ikide neler olacak onu konuşurken ek vergi artışları bekliyor musunuz? Bütçede bir aylık rakam, son bir aylık rakamlarda biraz bozulma söz konusu. Otomotive hani ek vergi beklentisi var mı?
Vallahi bizim şu anda böyle bir beklentimiz yok.
İnşallah da olma olmaz.
İnşallah da olmaz. <laughs> İnşallah da olmaz. Çünkü vergiler yükselecek deyince Türkiye'de ilk hemen akla biliyorsunuz petrol geliyor, otomotiv geliyor. İşte alkol üzerine e, ve tütün üzerine. Tütün veya alkol üzerine vergiler artarsa artık ona kimsenin <laughs> diyecek bir şey yok.
Evet, bin altı yüz C C motor üstündeki araçlara vergi ek, yük, ek yükü gelmişti. O nasıl etkiledi satışları?
Geçen e, biliyorsunuz Ekim ayında bin altı yüz üzeri araçların e, o, o, özel tüketim vergisi yüzde seksene, iki bin C C üzerindeki araçlarınki de yüzde yüz otuza çıktı.
Hı hı.
Yani bu ne demektir? Ya bu segmentteki arabaları neredeyse almayın demek gibi bir şey.
Hı hı.
E, iki bin C C üzerindeki segment altıncı ay itibariyle yüzde yetmiş daraldı. altıncı ay sonu itibariyle bu senenin başından rakamlara baktığımız zaman Türkiye'de satılan otomobillerin yüzde doksan ikisi bin altı yüz C C ve altındaki e, motora sahip araçlardan oluşuyor.
Şimdi bir de araç ömrü önemli. E, bu hurdaya dair yeterli e, teşvik yok. Burada anladığım kadarıyla otomotivcilerin önemli bir beklentisi var. Burada e, sizin e, beklentiniz ne? E, önerdiğiniz çözüm ne? Satışların artması ve araç parkurunun yenilenmesi için.
E, satışların artması ayrı bir konu, araç parkurunun yenilenmesi ayrı bir konu, bunun ekonomik ve sosyal boyutu ayrı bir konu Özlem Hanım.
Hı hı.
E, bugün Türkiye'de on iki milyon araç var yollarda. Bunun yüzde ellisi on iki yaş ve üzeri araçlardan oluşuyor.
yüzde otuz beşi on altı, yüzde yirmisi yirmi yaş üstü araçlardan oluşuyor. Yani bu gel geldiğimiz teknoloji çağında e, şuradan stüdyoda herhalde bir dolaşsak baksak e, beş yaşından daha eski kimsenin cebinde cep telefonu yoktur. Cep telefonu dahi beş yaşından eski kullanılmayan bir dünyada e, ortalama yaşı neredeyse on altı ila yirmi olan bir araç parkının yollarda doluşması doğru değil. Hı hı. Birkaç açıdan. Birincisi tüketilen fazla petrol. İşte deniyor ki petrol e, fiyatı öngörüsü yüz dolarlarda sabit tutuluyor. Yurt dışına enerji, enerji için yurt dışına e, milyarlarca dolar para harcayan bir ülkeyiz. E, birinci tarafı bu. İkinci tarafı eski araç parkı için üçüncü dünya ülkelerinden yapılan gereksiz ve lüzumsuz yedek parça ithalatı bu araçlara bakmak için. Üçüncüsü de e, kamu sağlığı açısından kirletilen hava, çevre etkisi ve bu araçların özellikle kaza yap, kazalara sebebiyet veren, kazaların neredeyse yüzde seksenine sebebiyet veren eski araç parkının yarattığı kamu sağlığı konusu var.
Evet. Şimdi bir de ikinci el araç ithalatı geçenlerde haberlerdeydi. Cari açığı et, e, arttırıcı etkisi olarak ikinci el e, araçların e, fiyatların yüksek seyretmesinden dolayı yurt dışından ikinci el araçların Türkiye'ye ithal edildiği haberlerdeydi. E, tabii olumsuz.
Şu anda evet şu anda biliyorsunuz ikinci el araç ithalatı e, ülkemizde serbest değil.
Evet.
E, yapılmasını da biz doğru bulmuyoruz. E, zamanında e, bundan on beş sene evvel bir aralık bir pencere açıldı ve Türkiye'ye eski ticari araçlar e, ithal edildi. O zaman gördük ki Avrupa'nın, yani düşünün ki Avrupa'nın ortalama araç parkı yaşı nerelerdeyse beş altılarda, bizimki on altılarda.
Hı hı.
Böyle bir kapı açtığınız zaman Avrupa'nın hurdası Türkiye'nin göbeğine yerleşir. Bu da bizim zaten zor kazandığımız dövizleri e, kötü kaynaklara ödememiz gibi bir yol demektir. Bu mümkün değil.
Evet, şimdi gerçekten telekom şirketlerinin karı bugün konuşuyoruz haberlerde, kıskandırıyor açıkçası. Şimdi araç ömrünün azaltılması, daraltılması, araç parkurunun yenilenmesi için ne yapılmalı? Hani telekom örneğini az önce örnek verdiniz. Burada beş yaşını aşkın telefon kimsede yoktur haber merkezinizde dediniz. Araç için ne yapılmalı?
Şimdi ömrünü tamamlamış araçlarla ilgili bir tebliğ yayınlandı bundan iki sene evvel.
Hı hı.
Dendi ki bir aracın nasıl yapılacağı, nasıl servis edileceği, tüketici ilişkisi nasıl yönetilecek ee, ve bunların hepsi zaten belliydi. Fakat bir hurdanın, hurdalaşmış bir aracın ortadan nasıl kalkacağı belli değildi. Bununla ilgili Avrupa Birliği'ne uyum yasaları çerçevesinde ömrünü tamamlamış araçlarla ilgili bir tebliğ yayınlandı. Bu araçların nasıl ortadan kalkacağı ile ilgili. Fakat bu sistem iki senedir görüyoruz ki bir türlü çalışmıyor.
on iki milyonluk araç parkından geçen sene hurdaya çıkan araç sayısı e, çok sürpriz olacak, sadece bin beş yüz. Bunun sebebi de çok pahalı alan, alınan araçların taşıma maliyetinin gittikçe azalmasıyla beraber e, ortadan kalkması için bir ekonomik motivin olmamasından kaynaklanıyor. Bizim önerimiz de, spesifik önerimiz de şu: bu araç e, ÖTA sisteminin, ömrünü tamamlamış araçlarla ilgili sistemin çalışabilmesi için e, devletin, hükümetin bu işe bir teşvik vermesi lazım tüketiciye.
Evet.
Yani denebilir ki biz e, kilogramına üç, dört veya beş lira veriyoruz. Biz de bu çalışmayı aldık. Ekonometrik sistem şeye, modelimize koyduk. Dedik ki eğer üç lira verirseniz elli bin, dört lira verirseniz seksen bin, beş lira verirseniz her sene yüz yirmi bin yeni araç hurdaya çıkarılma imkanı doğar. Bunda da e, Maliye Bakanlığı'nın eline cebine atması da gerekmiyor.
Evet.
E, siz alacaksınız, eski aracınızı ÖTA merkezine götüreceksiniz, tartılacak, elinize bir çek verilecek. Denecek ki size şu kadar e, e, vergi kredisi verdik.
Hı hı.
Bu tüketicinin cebine giren nakit para değil. Dolayısıyla cebine e, alacak bunu, yeni araç alımında kredi olarak kullanacak.
Peki Maliye Bakanlığı'na vergi olarak ne gelir e, artışı e, vaat ediyor bu öneriniz?
Şöyle, eğer beş lira verirseniz yüz yirmi bin araç araç parkından çıkar. Bu yüz yirmi bin araç da yeni araçla değiştirilirse şu andaki piyasa kompozisyonunda Maliye Bakanlığı'nın net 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 geliri altı yüz milyon T L olur bir sene içerisinde ve dolayısıyla da yavaş yavaş araç parkımız altı yüz milyon T L.
Hı hı. Net gelir altı yüz milyon T L. E, yani e, sanıldığının aksine e, Maliye Bakanlığı'ndan para çıkmaz, artı altı yüz milyon T L gelir yazar. Bunu buradan Bloomberg ekranlarından, Bloomberg H T ekranlarından Maliye Bakanlığı'na e, duyurmuş olalım.
Evet, aynen.
Bir de yerli otomobil tartışmaları vardı. Yerli otomobil vergi dahil on bin dolar olmalı demiştiniz. E, hala bu söylemin arkasında duruyor musunuz? Oradaki tartışmaları nasıl izliyorsunuz, gelişmeleri?
Evet, orada ya orada söylenen şuydu. Ya bir şeyin teşvik edilmesi için ya direkt üreticiye teşvik vereceksiniz ya da tüke, dolaylı olarak tüketici elinden vereceksiniz. Anca aynı hurda e, örneğinde verdi, e, vermeye çalıştığım gibi e, tüketicinin eline e, denebilir ki yani TOKİ örneğinde olduğu gibi piyasayı ne kadar büyütürsek, pastayı ne kadar büyütürsek Türkiye'ye de bir o kadar e, otomotiv sanayisi büyür. Bunun içinden yabancı markalar da gelir, yerli markalarımız da çıkar. E, pasta büyür.
Evet, daha çok konuşacağız bu yerli otomobil e, gelirse ne olur. Çok teşekkür ediyorum Sayın Bayraktar katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, yönetim katında bugün Mustafa Bayraktar konuğumuzdu.
Sağ olun.
Kısa bir reklam arası ardından devre arası devam edecek. Bizden ayrılmayın.